31 Mart yerel seçimleri yaklaşıyor. İYİ Parti Isparta Belediye Başkan Adayı Ahmet Tural seçim çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Isparta'da sıkılmadık el, çalınmadık kapı, dokunulmadık insan bırakmayan Başkan Adayı Tural, esnaf ziyaretlerini sürdürüyor. Tarihi Üzüm Pazarı'nda işletmelere tek tek giren ve esnafın sorunlarıyla taleplerini dinleyen Başkan Adayı Tural'a esnaf yoğun ilgi gösterdi. Başkan Adayı Tural girdiği her işletmede Isparta'ya kazandıracağı projeleri anlattı. Esnafla birlik içerisinde Isparta'yı yöneteceklerini belirten Başkan Adayı Tural, göreve gelmesi halinde hazırladıkları projelerin hayata geçirileceğini ve iyi belediyecilikle Isparta'nın rahata kavuşacağını söyledi. Esnaftan 31 Mart yerel seçimleri için destek isteyen Başkan Adayı Tural, esnafın içinden geldiğini ve seçim sonrası esnafın sorunlarının projelerle giderileceğini açıkladı. Esnafın da Başkan Adayı Tural'a ilgisi ve desteği oldukça fazlaydı.
Selamünaleyküm.
Selam kardeşim, hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Allah emeğini boşa gidermesin.
Allah razı olsun. Evet, inşallah.
İyi durumda değiliz.
Evet, çok doğru. İnşallah işte şimdi.
Çok kötü durumdayız.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz Allah aşkına.
Allah razı olsun. Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Merhabalar.
Merhabalar.
Halledeceğiz.
Nasılsınız?
Başkanım evet, hayırlı uğurlu olsun ya.
Allah razı olsun.
İnşallah Isparta'ya bir güneş gibi doğacaksınız.
İnşallah. İnşallah sizlerin sayesinde. Var mı yapacağım?
Gönlümüz, şeyimiz aynen devam.
Allah razı olsun.
Her zaman arkandayız.
Allah razı olsun.
Rabbim yolunuzu açık etsin.
Allah razı olsun.
Gönlümüz sizlerle.
Allah razı olsun.
Daha önce buranın gölgeliği vardı. Şimdi gölgelik kalkınca hepimiz muzdaribiz. Esnaflar olarak da.
Hepimiz, bütün esnaflar.
İnşallah. Evet.
Zaten oyumuz sizden yana.
İşte arkadaşlarımız söylediler.
İnşallah.
Burayı hep birlikte ihtiyaçları neyse yapacağız.
İnşallah.
Hep beraber.
İnşallah.
Arkandayız yani.
Peki, çok teşekkür ederim.
Evet, Allah'ın izniyle verse biz de arkasındayız inşallah. Destekleyeceğiz inşallah. Her zaman da yanımızda.
Abi nasılsın, iyisin?
Çok şükür ben.
Allah razı olsun.
Oldu.
Eyvallah.
Sıkıntı yok.
Allah razı olsun. Evet.
Hoş geldiniz başkanım.
Hoş bulduk.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hayırlı işlerimiz olsun.
Çok sağ olun başkanım.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim başkanım. Siz nasılsınız? Size de hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Çıktığınız bu kutlu yolda gerçekten çok meşakkatli ve zor bir yoldasınız. Ya takip ediyoruz esnaf olarak da, gazeteci olarak da. Nasıl karşılığı nasıl şu anda yani?
Evet, teşekkür ediyorum. Bugün de üzüm pazarında dolaşıyoruz. Siz de bizim esnafımız olması dolayısıyla esnaflarımızı ziyaret ediyoruz. Bu bağlamda siz de ziyaret ediyoruz. Tabii ki biz ilk açıklanan adaylardan birisiyim.
Evet.
Aşağı yukarı 3 aydır sahadayız. Tabii ondan önce de yine sahadayız. Ama şu son 3 aydaki sahadaki izlenimimiz, vatandaşımızın, esnafımızın, Ispartalı hemşerilerimizin bize göstermiş oldukları teveccühten dolayı, bizi bağırlarına basmalarından dolayı, sıcak karşılamadan dolayı tabii ki memnun olduğumuzu ifade etmek istiyorum. İnşallah 31 Mart'ta da yine iyi belediyeciliği Ahmet Tural'la Isparta'da Hizmet etme şerefini Ispartalılar tarafından bu görev bize verilecektir diye düşünüyorum. Tabii ki burada Sayın İl Başkanımıza, teşkilatımıza, belediye meclis üyelerimize ve il genel meclis üyelerimizle birlikte birlik ve beraberlik içerisinde çalışıyoruz. İnşallah bu işi başaracağız.
Başkan adayı Tural'ın esnaf ziyareti gün boyu devam etti.